Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim lavaştan harika bir pizza yapacağız. Sadece 15 dakika içinde hazırlayabileceğiniz bu enfes pizzayı mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle bir parça sucuğumu yuvarlak olacak şekilde doğruyorum. İsterseniz böyle yarım yarım da kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir parça da kaşar peynirini rendeleyip hazırlıyorum. Ben sadece sucuklu ve kaşarlı yapacağım. Sosu için 2 yemek kaşığı dolu dolu ketçapı uygun bir kabın içerisine aldım. Üzerine biraz kekik, pul biber ve karabiber ekleyip iyice karıştırıyorum. Dilerseniz domates sosunuz varsa evinizde ondan da kullanabilirsiniz. Kıvamını biraz açmak için 1 yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ekliyorum. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Ve artık sosumuz da hazır. Uygun bir yanmaz yapışmaz orta boyutta bir tavayı çok az bir şey yağ ile yağlayalım ve birinci lavaşı tavaya yerleştirelim. İkinciyi koymadan önce arasına biraz rendelenmiş kaşar peyniri koyacağız. Bu şekilde birbirine yapışacak ve kalın bir taban oluşacak. Şimdi ikinci lavaşı da üzerine yerleştirelim. Ve hazırlamış olduğumuz sosumuzu lavaşın her yerine gelecek şekilde bolca sürelim. Eğer dediğim gibi ketçap sevmiyorsanız çok az bir şey salçayla da yapabilirsiniz veya domates sosunuz varsa ondan da yapabilirsiniz. Ama ketçapla da çok güzel oluyor. Sosun üzerine bolca kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ben sade kaşarlı ve sucuklu yaptım ama dileyen farklı malzemeler de ekleyebilir. Şöyle küçük küçük doğrayarak ekleyebilirsiniz. Şimdi üzerine doğramış olduğum sucukları da hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Ve pizzamız artık pişmek için hazır. Gerçekten çok pratik. Hemen 5 dakika içinde hazırlayıp kapağını kapatıp pişmeye bırakabilirsiniz. Ocağın altı mutlaka en kısık konumda olmalı ve kapağı kapalı bir şekilde pişecek. Yaklaşık 8-9 dakika kapalı bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi kaşarlar biraz erimeye başladı. Şimdi üzerine biraz daha kaşar serpiştiriyorum. Bu şekilde görüntüsü daha güzel olacaktır. Tekrar kapağını kapatıyorum ve en kısık ateşte bir 4-5 dakika daha pişmeye bırakıyorum. Toplamda 12 dakikada kısık ateşte çok güzel bir şekilde pişti. Altı da böyle hafif kızarıyor. Üzeri de böyle çok güzel kaşarlar ve sucuklar pişiyor, merak etmeyin.
Evet, lavaş pizzamız artık servis için hazır. Hemen sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Gerçekten yapımı çok pratik ama çok lezzetli bir tarif oluyor. Hemen şöyle servis tabağına alıyorum ve dilimleyip sizlere son halini tabii ki göstereceğim. Eğer hamur yoğurmaya üşeniyorsanız veya çok acil bir işiniz var, canınız da pizza çektiyse bu tarifi güvenle deneyebilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor. Evet, hemen şöyle dilimleyip bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. Evde yapılabilecek en pratik ve en lezzetli pizzalardan bir tanesi oldu. Kesinlikle kuru olmuyor, yumuşacık oluyor gördüğünüz gibi. Eğer verdiğim detaylara dikkat ederek yaparsanız sizler de harika bir pizza yapmış olursunuz. Umarım bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bunun gibi daha birçok kahvaltılık tarifler, pizza tarifleri ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Tarifle ilgili sorularınızı lütfen bana yorumlar kısmından yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak isterseniz ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.